Şimdi sizinle bir şey paylaşayım. Normalde kendim e, her zaman yapıyorum ama belki bilmeyenler vardır. Onlar da faydalanabilir. Şu künyelerimi ben çok seviyorum. Halini görüyor musunuz? Mahvoldu. Dün çamaşır suyuna girdi bunlar. <laughs> Tuvaleti, banyoyu falan temizlerken, e, çamaşır suyu yaparken bunları çıkartmamışım ve bu haldeler şu an. Ben diğerini temizledim. Şimdi bunu sizinle temizleyelim. Hep beraber aradaki farkı görün diye size de çekeceğim. Gördüğünüz gibi kapkara zaten. Çok berbat durumda. Şimdi ben şöyle sizi karşıya alayım. Hep beraber neyle temizliyoruz? Yapalım bakalım. Şöyle şuradan künyeyi aldım. Yere koyuyorum. Bize lazım olan sadece karbonat. Yani soda, karbonat ne derseniz işte. Ee, bundan lazım. Şimdi nasıl beyazlatacağız hep beraber görelim. Siz de aradaki farkı görün bakalım. Şöyle karbonat döküyorum bayağı bir. Neyle temizleyeceğim? Diş fırçasıyla. Kullanmadığım diş fırçası. Aldım ben bunu. Güzelce şimdi her tarafını fırçalıyorum. Evet. Şimdi sonuca şok olacaksınız. Gösteriyorum. Bir de yıkayacağım şimdi. Ben şuralarımı şöyle yapayım. Evet, geliyor. Tam net görülüyor mu? Durun içeride çekeyim. Mutfakta çok karanlık durduğu için oturma odasına geldim. Şöyle göstereyim size. Sonuca bakın. Nasıl olmuş? Gerçekten çok güzel. İki dakikalık hemen bir ovma sonrası sonucu görüyorsunuz zaten. Bütün gümüşlerinizi bu şekilde beş dakikanın içinde parlatabilirsiniz. Bu da size pratik bir fikir olsun böyle. Çünkü ben sürekli böyle yapıyorum. Yani sonuç muhteşem. Değil mi? <laughs> Bu da aklınızda bulunsun, bilmeyenler için tabii ki. Herkese günaydın. Biz kahvaltımızı yaptık bile. Değil mi annem? Biz kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra Nehir buraları dağıttı zaten. Şimdi onları toplayacak. Evet, Nehir buraları kendisi toplayacak. Değil mi Nehir? Hadi. Ben başlayayım. Topla topla topla. Hadi anneciğim doldur doldur. Hayır, buraya dolduracaksın. Buraya dolduracaksın. Hadi bir tanem. <laughs> Tamam, ben de yapayım. Tamam. Hadi dolduralım anneciğim.
<laughs> Nehir hayır böyle değildi ama söylediğim böyle değil annem. Tamam ben toplayacağım o zaman hepsini. Al. Kesinlikle toplatmıyor. Hep buralar böyle duracakmış. Ya niye toplatmıyorsun Nehir? Anneciğim yastık bak orada. Alsan onu aşkım. Hiçbir tane böyle gördüğünüz gibi bakın derli toplu durmuyoruz. Ben topluyorum hemen gelip tam böyle tutup orta yere boşaltıyor oyuncakları. Aşkım, bebeğim. Anneş. Anneş. Saçlarını bir çek bakayım. Hayırlı yaşa anneciğim. Hapşırıyor. Ablan hapşurdu mu annem? Ay öyle mi hapşurdu? Hadi. Hay. Ya valla pek tatlışın. Sen çok tatlışın. Şu ayaklarını yiyeyim mi sen anneciğim? Yiyeyim mi ayaklarını? Saçını bir çeker misin aşkım? Nehir. Bebeğim. Oh, tamam ben toplayacağım artık bunları ya. Çok dağınık oldu annem. Bak, bak gördünüz mü? Nehir çok fenasın ya. Nehir. Anneciğim evleri temizleyeceğim, evleri süpüreceğim. Nehir kaldıralım mı aşkım? Ama merhaba demedi. Merhaba diyelim mi? Oy, öyle öpücük mü atılır? He? Bak şöyle bak. Kaldır, kaldır kafanı bakayım bir. He? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Ben her zamanki gibi bugün yine dışarıdaydım. Yenice geldim daha eve. Değil mi anneciğim? Neler yaptım ben bugün biliyor musunuz? Bugün sabah bizi kargo aramış. Dur şöyle size karşıma alayım, böyle şey oldum biraz. Ha, kaldırayım şöyle. Dur saçlarımı toplayacağım şimdi. Kargo ev almaya gelecekti biliyorsunuz ya. Ev almaya gelecekti. Kargocu sabah beni aramış. Benim telefonun şarjı bitmiş. Telefon kapanmış. Ondan sonra ulaşamayınca adam geri gitmiş. Benim kargolar kaldı. Aradım, tekrar gelemeyiz dediler. Dur anneciğim. Öyle olunca mecburen ben de ne yaptım? Kargoyu kendim götürdüm. Postaneden yenice geldim zaten. Ondan sonra ara, şey yaptım artık. Gittim e, kargolarımı teslim ettim Allah'ın izniyle. Onları gönderdim. Dur bir tanem. Ondan sonra oradan da bir markete girdim. Ne yapıyorsun annem ağzını öyle? Oradan bir markete girdim işte. Ondan sonra birazcık alışveriş yaptım. Ondan sonra Deniz'in şey kumbarası vardı ya, onun paralarını bütünletiverdim. Ondan sonra öyle değil mi anneciğim? Eve geldim, Nehir'imle sarıldık. Benim bebeğim özlemiş çünkü sıra bekledim bayağı bir. E, iki saattir dışarıdayım. Evet, çok da sıcak zaten. Benim bebeğim de böyle çıplak çıplak oldu. Hı. <laughs> Dur, indireyim bak şöyle, ne yapayım. <laughs> Şuna, şuna bakar mısınız? Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Pofuduk pofuduksun böyle. Böyle her tarafını yiyesim geliyor. Her yerine yiyesim geliyor senin. Annem, kilo almaman lazım. Biliyorsun değil mi aşkım? Ha? Ha? Sen dondurma yedin mi anneciğim bugün? Dondurma yedin mi? Nasıl yiyordun sen dondurmayı aşkım? Nasıl? Bugün ders yapalım sizinle beraber. Tamam mı? Nehir ders yapalım mı anneciğim? Teyzeler amcalar da görsün mü? Biz Nehir'le ders yapamıyoruz biliyorsunuz zaten. Anca böyle oyun esnasında falan bunu böyle kandırabilirsem, çikolatayla falan böyle kandırabilirsem birazcık yapıyoruz ders. Değil mi aşkım? He? Ama uykusu var. Bugün erkenden kalktı. Bugün erkenden kalktı bu fındık. Ba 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 ba. <laughs> Bacaklarım. <laughs> İndir o bacaklarını. İndir o bacaklarını. Gel yanıma benim. Tatlı kuzum benim. Pek güzel oldun sen ya böyle. Ha? Böyle gel. Öyle göremezler seni. Gel böyle gel. Ha, böyle gel. He? Anketin sonucu nasıl oldu biliyor musun Nehir? Herkes seni istiyormuş. Evet. <laughs> Herkes diyor ki Nehir bol bol Nehirli vlog olsun demişler. Teyzeler, amcalar, değil mi anneciğim? <laughs> Biz de bundan sonra bol bol Nehir'i çekeriz. Çekeriz. Bundan sonra bol bol Nehir olsun. Tamam mı? Bol bol Nehir olsun. Değil. Aa, halı üstü aldım. Ben size göster onu gösterecektim. Durun. Şöyle hemen göstereyim size. Yeni halı üstü aldım. Bakın. Bunun halı olanını çok beğenmiştim ben, biliyorsunuz ya. Ama ben bayıldım buna. Bir de indirim varmış bunlarda, altmış liraya düşmüş. altı metrekare. Ee, halı üstü. Lastikli. Şöyle. Geçen işte şey aldığım yer. Yollukları kestirdiğim yerden aldım bunu da. İçime zaten var ya şey kalmıştı böyle. Kelebekli açık renk falan diye şey yapamadım. Çok bir cesaret edemedim ilk önce be. Ama gerçekten içime ukde kalacaktı. Bunu aldım, çok güzel. Öyle bir güzel duruyor ki böyle denedim ilk önce. Şimdi ne yapacağım? Bunu hemen tabii ki yıkamaya atacağım. Kullanmadan önce. Ee, hemen makineye atmak lazım. Anne gel böyle. Gel bana aşkım gel. Hemen yık yıkamaya atıp hem böyle bir tuzu gitsin hem böyle bir e, şey gitsin. Gel anneciğim. Gel gel gel. Şımarık. Şımarık mı oldun sen? Sen şımarık mı oldun? Gel böyle dikelteyim seni. Dur. Gel. Hı, hoppa gel bakayım böyle sen aşkım. Hah, bas böyle. Bas bas. Tamam. Ha, söyle anneciğim. Ders yapacağız değil mi şimdi sana? Ne yapalım aşkım? Ha? Bebek.
Hı? Uyutayım ben seni ilk önce. Hadi o zaman ne yapalım biliyor musun? İlk önce ben e, bir Nehir'i uyutayım. Ne oldu anneciğim? Bak bana. Bakayım sana bir. Ay çok tatlı olmuşsun. Ay maşallah kızıma. Önce bir o zaman Nehir'i uyutayım. Ondan sonra kalktıktan sonra hep beraber ders yapalım. İnşallah o da yapar mı bilmiyorum. Tabii ki de ee, şey yapayım. Daha bir geldik. Market alışverişlerini ilk önce yıkayıp yerlerine yerleştireceğim. O işlerim var. Ondan sonra başka ee, çamaşırlarım yıkandı. Onları sermem lazım. Yeni çamaşır beyazlarım birlikte onları atmam gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlarım da bu işte halı üstünü falan atarım yıkamaya. Anneciğim düşeceksin. Düşeceksin aşkım. Tepelerde geziyor ya. Erkek çocuğu gibisin aynı. Tepelerde geziyorsun minnoş. Fındık kızım benim. Ee, söyle anne. Söyle bir tanem. Camı açık görünce yine eline ne geçerse atıyor. Yeter ki şu camı açık görsün. Geçen gün işte e, Kerim dışarıdan geliyor böyle. Bir bakmış evin önünde böyle dünya kadar oyuncak var. Bu demiş kesin demiş Nehir atmıştır. Hepsini toplamış gelmiş böyle kucağına. <laughs> Güzel tertemiz yıkadık, ondan sonra şeyine koyduk, yerine koyduk artık onları. O zaman ben hemen bir Nehir'i yatırayım. Allah izin verirse inşallah. Daha çok da işim var ha. Abo daha ne yapacağım? Ee, şey yaptığımı da göstereyim ben size. Ay çok güzel oldu. Bilmiyorum, çok hoş oldu gerçekten. Bunları, bu renkleri ilk defa denedim. Onları da göstereyim size. Hemen kapatmadan durun, hemen geliyorum. Hemen yeni güzelliklerimi göstereyim size. Bakar mısınız? Çok güzel. Sarı. İlk defa denedim. Tereddüt ettim ilk önce ama harika güzel duruyor. Çok hoş. Vallahi çok acayip hoşuma gitti. Ee, bir de pembe yapmamıştım. Duvarımda yok zaten. Pembe de yaptım. Onu da göstereyim size. O kadar hassaslar ki, o kadar hassaslar. Alırken, bunu alırken şuralarına e, şey yapmamak lazım. Çünkü direkt Allah muhafaza elinde kalabiliyor. Çünkü çok kırdım. Gerçekten çok kırdım öyle. Bu da pembe. Niye böyle duruyor bu renk ya? Şöyle göstereyim. Bu da pembesi. Çok hoş duruyor gerçekten. Orada açık renk gibi duruyor ama hayır değil aslında. Bebek pembesi normalde rengi. Bir de bunu denedim işte böyle. Renk renk yapıp böyle bakıyorum acaba nasıl duracak diye. Ama çok hoş duruyor. Çok beğendim gerçekten. Ondan sonra da şöyle bir minnoş yaptım. Şöyle bir minnoş. Bunlar da hep hediyeliklerim biliyorsunuz ya. Ee, normalde büyük çerçevelerden alanlara bunlardan da hediye koyuyorum böyle. İstediğiniz işte ismi falan yazıyorum böyle içine. Harfleri yazıyorum. Bunlar da hediyelerim. Bu arada yani isteyenler tabii ki bana e, sipariş verebilirler. İlk on müşteriye bunlardan biliyorsunuz zaten. Bunlar da hediyelerim.
Evet, reklamımı da yaptıysam tamamdır. <laughs> Hakikaten e, şey başladım bu kokultaşı ama hala bir siparişim falan yok, bilmiyorum işte e, bir tane vardı, Allah'ın izniyle işte onu gönderdim. E, bilmiyorum, olur inşallah ya, Rabbim büyük. Allah herkese hayırlı kazanç nasip etsin inşallah. Ne yapıyorsun? Bak bak ne buldu, baktın, bakıyor musunuz? Tabletini buldu şimdi. Ya böyle bir keyif var mı ya? Bak telefon da elinde, tablet de elinde. Nehir ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun Nehir? Ben nennen diyeceğim artık. Benim uykum geldi. Ben artık yatıyorum. Hadi hoşça kalın de. Bye bye de. Hadi sen de söyle. Bye bye. Bye bye. Sen de söyle, sen de söyle. Bye bye. Ya bu kadar mı güzel olur bir çocuk? Çok mu tatlısın ya çocuk? <laughs> Yapma. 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 Küsüyor. <laughs> Ölürüm. Hemen mutfağa girdim. Ne yapıyorum? Şöyle hemen <laughs> göstereyim size. Çok kolay. En kolay yemeklerden bir tanesi herhalde. Mantı yapıyorum. Şöyle koydum. Bugün vallahi ağır bir yemek yapasım hiç gelmedi. Burada da Nehir'in çorbası kaynıyor. Tarhana çorbası. Nehir hala uyuyor. Ellemedim. Uyusun dedim. İstediği kadar uyusun. Gece de çok geç yatmaya falan başladı. Saat on iki buçukta falan daha hala ayakta oluyor. Ellemedim artık, ne yapayım, uyusun vallahi ya. En azından çorba pişsin, kasesine koyayım da soğuyana kadar birazcık daha uyusun. Mantının yanına bir şey yapmayacağım herhalde ya. Gerçekten yapmayacağım. Herkes tabaklarını alsın, <laughs> kaşıklasın. Ay. <coughs> O zaman ne yapalım? Yemekten sonra inşallah tekrar görüşelim sizinle. Bak buraya bak. Niye alıyorsun anneciğim? Bir de biz bugün ne yapacaktık? Ders yapacakmışız Nehir'le. Mümkün mü Nehir'le ders yapmak? Bak hemen huysuzluğa başladık. Anneciğim içine mi doğuyor ders yaptıracağım? Ne istiyorsun? Ne oldu anne? Ha? Söyle anneciğim. Bizim bugün yine ders yalan oldu gördüğünüz gibi. Tamam anneciğim, tamam. Tamam, vedalaşalım, kapatayım ben. Ne oldu? Neyin var anneciğim senin? Neyin var? Ha?
Neyin var söyle annem. Hadi gel hatta gidelim, dışarı gidelim mi gezmeye? Hadi gel gidelim annem. Gel gidelim. Hadi ama vedalaşalım ilk önce. Hadi öpücük ver bakayım herkese. Öpücük ver. <laughs> Öpücük ver şimdi herkese. Öpücük. Hadi anneciğim. Hadi bugünlük de bakalım bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Tamam. <laughs> Eşek. Hiç ne yaptığın belli değil senin. Ne yaptığın hiç belli değil senin. Seni yiyeceğim artık. Hadi bay bay. Hadi Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi de lütfen unutmayın. Şşt. Hoşçakalın. Sümüklerin çıktı. <laughs> Tamam hadi kapattım. Hadi yürüyelim. Hayır kendine vurma. Gel gel. Dışarı çıkarttım. Şu hale bakın. Ne istiyorsun annem? Bana bir söylesen ne istiyorsun? Nehir ne istiyorsun? Gel yürüyelim hadi gezelim. Gel. Annem. Hadi gel. Aferin sana. Aferin anneciğim. Sen ne güzel yürüyorsun. Evet. Hayır hayır. Ne oldu yine? Ne oldu yine? Ne oldu yine? Tamam.